Selam dostlar, kanalıma ve yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Beton Delen var. Biliyorsunuz ki YouTube'da sandık açılımı, kutu açılımı, o açılımı, bu açılımı <laughs> deyince akıllara Beton Delen geliyor. Bu işin piri, bu işin üstadı. Kendisini bonservisini verdik, transfer ettik videomuza, kanalımıza. Onurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Numan, kolay gelsin. Vallahi arkadaşlar ucuza kapattı ha, ben size söyleyeyim. O yüzden bu videoya sizlerden çok fazla like bekliyorum.
<laughs>
Şöyle 1000 like'ı bir atalım benim şerefime. Yani 1500-2000 de olabilir ama 1000 like'ı bir geçelim gençler.
Bak,
Yani like atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde like'ları yapıştırın.
like'lar yapıştırsınlar.
Biz
Bak like.
de bugün star hediyelerini yapıştıracağız.
Ben 108 tane, 109 tane star hediyesi açacağım. Şu an yan hesaptayım. Onur da yan hesapların bir tanesinde. Ana hesaplardan çünkü biz video çektik, attık.
Ben ana hesabımdayım kardeşim.
Ha, tamam öyle olsun, ana hesabı olsun.
Ben ana hesabıma girdim. Ben senin için ana hesabı çektim ama ana hesapta fazla bir şey çıkmadı ama olsun, ben çıkartırım. Biz hallederiz.
Tamamdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Video like'lar yapıştırıyorlar, tamam mı?
Aynen yapıştırsınlar.
En çok ya da en değerli kostüm çıkaran kişi kazanmış oluyor bu videoda. Kaybeden de tamam mı? Chatten tamam herkes ID'sini bıraksın, oyuncu ID'lerini bıraksın. Onlara bir elmas yollayalım. Kaybeden elmas yollasın onlara.
Oo.
Tamam mı?
Elmas değil de kostüm elmas değil. Ben kostüm linki atarım ben.
Elmas ya.
Sen kaybedersin, sen kazanırsan elmas at.
Tamam. Öyle yapalım.
Tamam.
Onur kostümü olacak. Random söylemiyor şu an. Ben de eğer ben kaybedersem de elmas olacağım.
Aynen.
Bu yorumların altına arkadaşlar ID'nizi kesinlikle yazın.
Tamam.
Ben direkt ID'nize, ID hesabınıza direkt elmas yollayacağım.
ID'nizi yazın.
Onur da şey yapacak. Kostüm olacak. O şekilde anlaştık. Şimdi kardeşim başlıyoruz.
Aynen.
Ben şöyle markete tıkladım. Bu arada Onur'un ekranını göremiyorum çünkü teknik sıkıntılar var. Onur kardeşim bilgisayarda biraz sıkıntılar. Onu ben şu an ekranını göremiyorum. O bana sadece sesimiz anlık canlı ama görüntüleri ben sonradan videoda birleştireceğim.
Evet maalesef.
Şimdi başlıyoruz. Sadece
Kalplerimiz aynı ama görüntülerimiz yok arkadaşlar, öyle düşünün.
aynen kalpleri bir, görüntüleri yok. Gizemli ve efsanevilerde duruyoruz.
Aynen.
Tamam mı? O şekilde ayarlayacağız onları. Ben şimdi başlıyorum. Hadi bismillah diyelim. Ben free'den başladım.
Ben de açtım. Tıkladım abi o zaman. Ben yapıştırmaya başlıyorum o zaman.
Geleyim sana ya. Yani ben şu etkinlik geleceğini duyurdular ya, 100 star etkinliği.
Ne oldu?
Ben dedim ki çok kostüm falan çıkarırız.
Evet.
Ama çıkaramadık ya ana hesapta.
Vallahi hiç sorma, ben 2500 tane açtım arkadaşlar. Az buz değil. 2500 tane. Şu anda ana hesabımdayım. Bakalım Numan'la kapışacağız.
Ben bu arada açmaya devam ediyorum ha.
Tabii tabii ben de açıyorum.
Sen durdun mu durmadın bilmiyorum.
Yo ben de <laughs> yardırıyorum. <laughs>
<laughs> Ha, yardırıyorsa. Bu arada arkadaşlar şöyle 4 parmak basınca hepsi aynı anda açılıyormuş.
Ama
Hemen şöyle basmayı deniyorum ama herhangi bir şekilde çıkmıyor. Nasıl basıyorlar bilmiyorum ama.
yok.
Bu arada arkadaşlar bana bir tane Buster'ın spreyi çıktı.
Sen 4
Onu da söylemeden geçmeyeceğim.
Tamam sen onları da söyle. Ama
Buster abinin spreyi aldım. Aynen.
gizemli ve efsane gelince duruyorsun. Ben de duruyorum. Hatta seni bekleyeceğim. Tamam mı? Beraber açacağız.
Tamam. Bana geldi. Efso geldi.
Efson mu geldi?
Bekliyorum. Aynen. Hadi bakalım.
Bana gizemli geldi.
Gel.
Ne yapacağız?
Tamam, aynı anda açalım o zaman.
Tamam. 1, 2, 3.
2, 3. Ne geliyor abi?
Ne geliyor?
Bana şey geldi.
<laughs>
Surge'ün yıldız gücü geldi.
Surge'ün yıldız gücü mü geldi? <laughs> Bana ne geldi biliyor musun?
Aynen ya. Ne geldi?
Bana karakter geldi. Miko. <laughs>
O bana bir tane gizemli çıktı. Bekliyorum o zaman. Bak efsaneviden sonra gizemli çıktı ha. Hadi bakalım.
Bir dakika ben Süper Ender.
<laughs>
Ender.
Al arkadaşlar.
Abi
Oho. Bu arada şöyle bir olay var. Ben mesela test ettim. Yani 100 tanenin içinden 3 tane falan efsanevi çıkıyor. 5 tane gizemli çıkıyor. 20 tane destansı çıkıyor. Geri kalanı da elinden süper ender çıkıyor. Tahminlerime göre arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir açtığım için 2500 tane.
ben de şu ilk bir ben de ilk videomda fark ettim.
Bakalım şimdi ne olacak.
3 tane efsane çıkıyor. 4-5 tane gizemli çıkıyor. Geri kalan işte diyelim 10 tane 20 tane gizemli. Şey pardon destansı. Geri kalan hep Ender Süper Ender atıyor zaten.
Destan.
Şu an ben gizemliye geldim.
Aynen.
1 2 3 diye basıyoruz.
Geldin mi?
1 2 3.
Hadi basıyoruz. Yapıştır bakalım.
Bana kredi geldi.
Benden güç puanı geldi. Bana da güç puanı geldi 200.
Ben devam.
Hadi bakalım. Bana gene gizem çıktı. Yanlışlıkla hızlı bastım. Bu sefer aksesuar geldi bana. Yani basmış bulundum.
Tamam. O sıkıntı yok.
Yani gizemli üstüne gizemli geldi yani. Abi o kadar da hızlı basmadım ama hızlı geldi gençler. O yüzden sizler de like'a hızlı yapıştırın. Destansıları hızlı geçiyoruz.
Tabi tabi hızlı geçiyoruz ya sen. Bu arada sen bir efsanevini harcadın. İki gizemlini harcadın. Ben de iki gizemliyi harcadım.
Bir de bu benim orijinal hesabım. Yani bunda çoğu şey var ama
Ona rağmen.
olmayan da çok şey var. <laughs> Ya kostüm çok fazla ya. Bir tane karakter eksiğim var. Diğerleri kostüm, yıldız gücü çok fazla çıkması lazım. Ama gene de çıkmıyor.
Aha! Gizemliden What the fuck?
Ne oldu? Ne oldu? Ne?
Destansıdan kostüm çıkardım destansıdan. Tek
Valla destansdan kostüm.
boynuzlu Bonnie çıkardım.
Hayırlı olsun. O ne değil mi?
Evet.
Bana da Fang'in yıldız gücü çıktı. Şey Fang'in diyorum, yıldız gücü diyorum. Neydi onun ismi?
Demek ki destansıdan da kostüm çıkabiliyor.
Aksesuar çıkıyor çıkıyor. Ben bir tane hesaba 4-5 tane kostüm çıkardım.
Destansıdan.
Tabii canım. Destansı gizemli karışık.
Bundan ne geliyor? O kredi geldi. Abi şöyle davet atıyorlar ya, gıcık oluyorum. Gecenin bu saati sen ne davet atıyorsun kardeşim bana? Şeyi kapatmayı unutmuşum. Şimdi buradan çık gir de yapamıyoruz. Daveti yanlışlıkla kabul edersek star hediyeleri komple gidiyor arkadaşlar. O yüzden bir daha davet ederse dikkat etmem lazım.
Aa.
Dikkat edin yani bu tarz şeyde. <laughs> Bir ara Allah gene açtım ya ben.
Ne?
Gene gizemli geldi, yapıştırdım. O kadar hızlı gidiyoruz ki. Pem'in alkış emojisi geldi yani rozeti geldi.
Ha, önemli değilmiş, tamam. <laughs> Ama artık bir yavaşla tam. Elin 2500 tane hızlandı ya senin.
Aynen. Aynen. Yavaştı evet. Abi ne yapayım yani 2500 tane aç aç aç.
Ben durdum. Ben gizemde durdum.
Gizemli mi geldi?
Aynen, ben seni bekliyorum.
Allah. <laughs> Ben gene açtım, numara aç.
Açtım ben de. Bekle beni.
Ne geldi?
Gaz mı geldi? Karakter. Aa, izci gaz geldi.
Kostümdür.
Oy.
Kostümdür kostüm.
Aynen aynen.
Hayırlı olsun.
Şimdi
Bana da 200 güç puanı çıktı.
bu hesap kardeşim hesap bayağı da oynamıyor. Yeni karakterler falan yok ki. Acaba diyorum ki kostüm mü?
Oh oh maşallah. Bu arada kazananı nasıl belirleyeceğiz? Neyse kazananı seyirciler belirlesin.
Bakalım ya.
Kaybedeni de seyirciler <laughs> belirlesin.
Şimdi ben iki kostüm çıkardım. Sen ne yaptın?
Hiçbir şey.
Sen kostüm çıkmadı mı hiç kostüm?
Vallahi hatırlamıyorum. Kostüm çıkmadı herhalde ya.
<laughs> Hatırlamıyorum.
<laughs> Kostüm çıkmadı ya.
<laughs> Hatırlamıyorum polis abi.
Emojiler çıktı da kostüm çıkmadı.
Ya ben onlara söylemiyorum bile emojileri.
İşte. Ya orijinal hesap olduğu için olmadı bir tane de yedek hesaplardan kapışırız.
<laughs> Kapışırız ya. Ben öyle hesap çok. Bende de var. Hatta bunun rövanşını da yaparız.
Rövanşı yapacak zaman yok ya, boş ver.
<laughs>
<laughs> Millet 5 milyon tane açtığı için ona zaman kalmadı şu anda.
Aa, gizemliye geldim. Sen buldun mu hiç gizemli bir şey?
Yok daha bulamadım. Birazdan gelir. Sen geldiğin için bana da Efso gelir birazdan. 2-3 2-1 dedim mi Efso gelir birazdan.
Aynen bak, sen efsolar yok. Bekliyorum seni.
Hala destansı çıkıyor ya. Ender çıkıyor hala. Aa destansı geldi bir tane. Destansıya bir şey ver bari. 200 altın. Allah bak ben sana dedim Efso gelir diye.
Basalım mı?
Efso geldi gençler.
Basıyorum.
Bas.
Bastım. Kredi geldi bana.
Hadi bir şey ver. Oy!
Ne geldi?
Böcek geldi.
Ne? Böcek mek mi?
Efsanevi. Aynen. Efsanevi karakterime 10 numara kostüm geldi abi.
Oha, hayırlı olsun.
Kostüm kostüm diyordun, al sana kostüm. <laughs> Evet bir tane de emojisini aldık arkadaşlar.
Ben dedim sana yenileceğim gibi.
Ya Efkancığım.
<laughs> Efsanevi değil mi ben?
Vallahi ne geldi?
Efsanevi değil mi? Bekleyeyim mi?
Efsanevi misin? Dur dur bekle. Ben şimdi Efso'ya geliyorum. 2 saniye sonra oradayım, bekle.
Sen efsanevi şöyle bir göz kırp. Ben geliyorum şimdi.
Valla efsane bana göz kırpıyor.
Valla kaç tane... Aa, eşin sprey açıldı destansıdan. Arada spreyleri söyleyelim en azından ya.
Bana şey çıkıyor normal böyle Byron Bank emoji.
Valla ya bana çok fazla bugün saydım yazdım yani kağıtlara yazdım. 1500 taneden neler neler çıktı ya. Ben sayarım sana şimdi birazdan.
Gelmedi. Bir gizemli de mi yok ekranda?
Bak 1500 tane star hediyesi açtım, tamam mı? 42 40 gizemli çıktı şu anda, gizemlideyim.
Basıyorum.
Hadi aynı anda açalım.
1, 2, 3.
Yapıştır bakalım.
Abi.
Oğlum gizemli. Oo, 500 kredi geldi. Güzel iş yapar abi.
Ben hiper şarj geldi Pearl'ın.
Güzel ders. Bana da Pearl'e şey geldi.
Aa efsanevi gene üstüne efsane geldi.
O ondan altın çıkacak. Bekle. Destansıdayım. Hadi gizemli efso ver bir şey bana. Hayır birazdan bitecek, sıkıntı olacak. Yani az kaldı yani bunlar. Destansı.
Açayım istiyorsan ben.
Hadi lan. Piper'ın bir tane emojisi geldi. Dur bekle. Destansı çıkarsa aç. 2 saniye bekle. Aç.
Bastım.
Ne geldi?
Gene hiper şarj geldi ya.
Bana da Squeak'in sprey geldi destansıdan. Abi güzel bir kostüm aldık ama bu arada o kostüm kaç elmas sıktı lan?
Mega böcek değil mi? Bilmiyorum.
Aynen şey Mega Böcek Meg.
Ha Meg.
Tabii efsanevi Meg oğlum.
O ciddi misin?
Mega Böcek B değil.
Ben bir şey anladım.
Sen Mecha B mi anladın?
He ben Mecha bir anladım.
Bu arada benim bitti ha.
Ciddi misin?
Sen yapıştır. <laughs> Vallahi benim bitti. Ben bu arada kostümü göstereyim arkadaşlara. Nerede bizim kostüm?
Demli. Ne geldi? Aksesuar.
Evet. Meg'in de kostümü yok da. Böcek Meg kostümü. Bu kesin 149 elmas vardır ya.
Ben hani B var ya bizim bildiğimiz B. Onun böyle hani mor bir kıyafeti mi var ya böyle böcek gibi gene.
Hı hı.
O zannettim.
Aynen.
Aa Sprout geliyor.
Yo yo.
Ne geliyor? Oy Tropic Sprout çıkardım aynen.
Kostümdür o.
Tropic Sprout.
Aynen kostümdür. Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah.
O da güzel.
Gireyim sana ben.
İkinci hesaba geçeyim mi ben? Yoksa ne yapacağız?
<laughs> Bekle oğlum bekle.
Tamam mı devam mı?
<laughs> Dur bakayım, dur bakayım. Durun.
Bu arada ben karakteri oynatıyorum da kardeşlerimiz şöyle görsün.
<laughs> Ben de şöyle hızlı. Sen çok hızlı açtın ya. Ekran. Aa, gizemli.
Ya ben
Aa, bir şey geldi. Barley. Ne geldi? Oy, altın Barley.
kırmızı barley mi geldi?
Altın Barley.
Aa, nasıl altın barley?
Eyvallah. Altın.
Altın değildir oğlum ya.
Her bildiğimiz altın Barley değil yani.
Şeydir o.
Kostüm altın Barley.
He. He.
Dedim sana ben dördüncü kostümü çıkardım ha. Bence kazanan benim hani.
Vallahi benim bir kostüm tek atar değil mi arkadaşlar? <chuckles>
Bakayım. 5 tane hediyem daha kaldı. Açıyorum. 100 tane bitti. Lobideki 5 tane açıyorum <laughs> şimdi. Allah'ım buradan bir tane daha istiyorum.
He.
<laughs>
Ben hepsini açtığım için benim lobide bir şey kalmadı. Ya var, çok hesap var da.
Şimdi benim de bitti.
Bilmiyorum gençler.
Evet. Şimdi ne yaptık hocam? Benim bir tane Barley'm var, tamam mı?
Vallahi ben bir kostüm çıkardım, birkaç tane de profil ikonu, emoji bir şey. Profil ikonu değil de emoji falan filan çıktı bende.
Ben bir tane altın Barley çıkardım.
Fazla bir şey çıkmadı yani.
Bir tane altın Barley çıkardım ben. Bir tane Sprout, bir tane Bonnie'nin çıkardım. Bir tane Bonnie, tek boynuz Bonnie çıkardım. Bir tane
Hı hı.
Sprout'un Tropical çıkardım. Bundan beraber 3. Ne çıkardım ben? Mike çıkardım. 3 tane çıkardım herhalde, değil mi? 3 tane çıkardım aynen. 3 tane kostüm çıkardım. Bir tane karakter çıkardım. Başka da bir şey çıkarmadım diye düşünüyorum.
Kostümün toplam değeri ne kadar?
Valla onlar gözükmüyor ki, çıkardığımız için onlar gözükmüyor. Bakayım.
Tamam, yan hesaptan bakmak lazım onlara.
Arkadaşlar biz şimdi oturduk. Baktık. Ben toplam 4 tane çıkarmışım. İzci Gaz, Altın Barley çıkardım. Tropical Sprout çıkardım. Bir de ne çıkarmıştım? Bonnie çıkarmıştım. Boynuz Bonnie. Benim 4 tane karakterimin kostümleri 30 elmastan 3, 6, 9, 12. 120 elmas yapıyor. Onur kardeşimin çıkarmış olduğu kostümde 79 elmas. Yorumlara size bırakıyorum. Kim kazandı? Yani bence ben kazandım. Onur kaybetti. Kaybetmişse kostüm verecek. Ben kaybetmişsem bir kişinin ID'sine elmas yollayacağım. Bilginiz olsun. Onur kardeşim bir şey demek istiyor musun?
Diyeceğim tabii arkadaşlar ama ben ana hesabımdan açtım. Bakın 47.000 kupalık ana hesabımdan açtım. Yani ona göre değerlendirin. Yani dandik yandik hesaplardan açmadım yani.
Dandik mi? <laughs> Bu hesap 67 karakteri var.
Yani dandik derken yan hesaptan açmadım yani.
Anladım.
Arkadaşlar dediğim gibi şimdi yorumlar kısmına ID'nizi bırakıyorsunuz şaka maka. Like'ınızı video atıyorsunuz. Sizce kim kazandı? Onu da yazın. ID'nizi yazın. Kim kazandı? Onu da yazın. Biz ona göre bir değerlendireceğiz. Biz hediyemizi yollayacağız. Bilginiz olsun. Onurcuğum çok teşekkür ederim. Videomuza geldin, konuk oldun.
Ne demek? Bu arada arkadaşlar yani ilk defa Numan'ın kanalında bu şekilde konuk oluyoruz.
İnşallah
Yani o yüzden sizlerden 1000 like'ı geçmenizi istiyoruz. Like'ları atın abi. Bizim seyirciler like atma konusunda biraz yavaş kalıyor ama her geldiğiniz videoya like'ı yapıştırın arkadaşlar. Şöyle Numan'ı da bir 100.000 abone yapalım. Biraz abone olun arkadaşlar ya. Hiç geliyorsunuz, izliyorsunuz, bir like atıp bir abone olmadan çıkıp gidiyorsunuz. O yüzden like'larınızı, abone olmayı unutmayın gençler. Yorumlara da güzel yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
teşekkür ediyorum. İnşallah biz de 100.000 abone devireceğiz. Dostlar bir başka videoda görüşmek <laughs> İnşallah inşallah.
Geleceksin sen de inşallah.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.
Görüşürüz gençler.